Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum nereye gidiyorsun? Gidiyorum baba, uçmayı öğrendim. Hangi kanal? Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta karman çorman bir mod tanıtacağım sizlere. Bu mod nasıl bir mod? Hem insan hem köylü hem tavuk, hepsinin birleştiği bir mod arkadaşlar. Üçlü karışım modu. Gelelim tanıtıma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü yumurtamız var. Aynı zamanda bunlar oyunun içinde kendiliğinden oluşabiliyorlar. Gece olduğunda düşmanlarımız tabii ki oluşuyor. Hemen bakalım. İlk olarak arkadaşlar köylü Wither. Bakalım nasıl bir şekli varmış. Hop, tabii ki barışçılığı da açtığım için yok olacaktır. Evet. Şekil olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane kafası normal. Ortadaki kafası da köylü şeklini almış. Şöyle biraz uzaklaşayım, bu bana saldırmasın şimdi. İkinci düşmanımız mı diyeyim, ikinci modumuzdaki karakterimiz tabii ki uçan ahtapotumuz. Ne biçim uçuyorsun lan? Balon gibisin ha. Lan bana doğru geliyor, tırstım ha. Gece böyle bir şeyin bana doğru uçtuğunu düşünsene. Iıı, iğrenç. Her neyse. Savaş koyununda sıra arkadaşlar. Gördüğünüz gibi savaş koyunumuzda bu şekilde etrafında dönen bir şeyler var. Büyük ihtimalle game modu 0'a aldığımda canımı yakıyordur. Sırada domuzumuz var ama domuzumuzun şekli gerçekten çok iğrenç. Üst tarafa vurduğumuzda gördüğünüz gibi canı gitmiyor. Çünkü modelleme alt tarafa yapılmış arkadaşlar. Yani altına doğru vurduğunuzda canı gitmeye başlıyor. Sky Pig'e bakacağız. Yani iskelet domuz diyebiliriz. İskelet domuz düşmanlarımızdan biri olduğu için sabahleyin öldü kendisi. Köylü domuz. Gördüğünüz gibi ayakta bir domuz. Aynı köylünün üzerine modelleme yapılmış arkadaşlar. Geldik köylü ve insan birleşimi, inek ve insan birleşimi bir yaratığa. Buna da vuralım. Bunun da her yerinden canı gidiyor çünkü insan üzerine modellenmiş. Köylü Gast. <laughs> Şunu tipine bak. Gel lan buraya, kaçma. Arkadaşlar bildiğiniz Gast'ta köylünün kafasını koymuşlar. Gerçekten komik olmuş. Bayağı eğlenceli. Sıradaki Gast'ımız da tavuk Gast. Evet, bu güzel olmuş işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavuğu büyütmüşler ve havada da uçabiliyor. Biraz oyunumuz dediğim gibi karman çorman bir mod. Bütün karakterleri birbirine karıştırmışlar, mix yapmışlar. Harika olmuş ama. Modumuzdaki diğer karakterlerimize bakacağız şimdi. İlk olarak Ender köylü.
Hop, gördüğünüz gibi arkadaşlar köylümüzün şekli Enderman gibi hareket yapıyor, yani ışınlanabiliyor. Bu hem inek hem de tavuğun karışımı bir şey. Cow chicken, chicken cow, öyle bir şey yani, inek ve tavuğun karışımı bir şey. Şimdi bir farklı bir domuz modeli geliyor arkadaşlar. Oh. <laughs> Dünyanın tamamını kendi içine çekiyormuş gibi bir görüntüsü var. Her neyse, bundan korktum, bundan kaçıyorum. Şimdi de arkadaşlar ahtapot gastımız var. Oo, ahtapot gast güzel olmuş yalnız. Gerçekten modelleme açısından da çok güzel yapılmış. Hatta direkt gastı bu şekilde de yapabilirler. Önümüzdeki güncellemelerde tabii ki de. Şimdi de şişko tavuğumuza bakacağız. Daha önceden de görmüştük. Kafası küçük, vücudu büyük. Yine et biriminden aynı çıkıyor arkadaşlar. Yani farklı bir et vermiyor ne kadar şişko olursa olsun. Bu da Blazer'ın üzerine yapılmış bir modelleme. Tavşan ve domuzun karışımı, gördüğünüz gibi hem tavşan, hopla bakayım. Evet, hem tavşan gibi gidiyor hem de şekli domuz gibi. Uçan silime bakacağız şimdi de. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum nereye gidiyorsun?
Gidiyorum baba, uçmayı öğrendim. Gel lan buraya, kaçma. Tamam tamam, sakin.
Şimdi uçan domuzumuza bakacağız. Abi <laughs> kontrolsüz domuz çok komik gözüküyor ya. Bunları arkadaşlar rahatlıkla okla öldürebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 27 tane yeni karakterimiz vardı. Şimdi devam ediyoruz. Flower Pig, yani çiçek domuzu. Evet, gördüğünüz gibi üstünde çiçekler var. Bunu öldürdüğünüzde büyük ihtimalle çiçekleri alabiliyorsunuzdur. Squid ve yani ahtapot ve Blazer'ın birleşimi bir şekli varmış arkadaşlar. Ya o bildiğimiz Blazer aslında, hani çok ahtapotumsu göremedim bunu. Cookie Monster, yani kurabiye canavarı arkadaşlar. <laughs> Harbi kurabiye canavarını yapmışlar. <laughs> Şekle bak. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Blazer'la mı kavga edeceksin? Bunu öldürdüğümüzde acaba bir şey çıkıyor mu içinden ya? Dur, öldüreceğim sırf bu yüzden. Kurabiye çıkıyor mu diye merak ettim abi. Düşünsenize bunu bir yıl sonra öldürüyor. Ha, öldü. Çıkmadı içinden hiçbir şey. Enderman tavuğu arkadaşlar. Enderman tavuğu gördüğünüz gibi şekli Enderman gibi, yüzü Enderman gibi değil maalesef. Şimdi de köylü Blazer'a geldik. Gördüğünüz gibi Blazer ama köylü şeklinde. Bunu da es geçelim. Köylü tavuğu. Ya en iyi modelleme bence bu olmuş arkadaşlar. Kafaya. <laughs> Oğlum ne saçma bir karaktersin lan sen. Bak öldü, içinden et çıktı. Hot Dogs.
Sıcak köpek değil tabii ki. Sosisli anlamına geliyor ama köpeğe yapmışlar arkadaşlar. Bu bir espridir tabii. Güzel olmuş. Sırada köylü örümceği. Oo, çok iğrenç gözüküyorsun abi. Böyle bir insan karşıma çıksa yemin ediyorum korkudan altıma ederim. Son olarak arkadaşlar Creeper tavuğu. Gördüğünüz gibi Creeper tavuğumuz da bu şekilde gözüküyor. Tabi bunlar game mode açıkken saldırıyor arkadaşlar, düşman olanlar. Dost olanlar da tabii ki onları da keserek etinden, sütünden, yumurtasından yararlanabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Açıklama kısmından rahatlıkla ulaşabilirsiniz moda. Görüşürüz. Bir Kızla Outlast Keyfi'nin son bölümünü izlemek istiyorsanız buraya tıklayın. Gerçekten çok ilginç bir son oldu. İnşallah bulamaz o zaman. Hayır!
Ay, hayır.
Yardım et! Demir'in Maceraları bölüm 6'yı izlemek istiyorsanız da buraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bak Lucky yazmayı unuttum senin yüzünden. Eğer Han kanala abone olmadıysanız şu köşedeki abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.